Ebe. Annenin ismini hatırlıyor musun?
Hatırlamam, Hürü'ymüş.
Hürü müymüş? Babanın ismi?
Mehmet.
Mehmet. Sultan kimin ismi?
Hı?
Sultan kimin ismi?
Bilmem kimin adı. Onu bilmem.
Ha.
Aklım ermez kızım, bilmem ama. Sultan kimin?
Dedemin ismi ne?
Hangi
Dedemin.
Deden Mehmet.
Senin kocanın ismi ne?
O da Mehmet.
Nasıl Mehmet? Allah Allah.
Topakkalı'nın o. Bizim kendimizin köyü. Topakkalı'sın.
Sen dedemin ismi, senin kocanın ismi ne?
İşte Mehmet.
Kocanın ismi.
Tabii.
Ali değil mi?
Ya Topak karısı koymuş.
Ali.
Bize ne o, biz koymadık.
Topakalı değil mi senin kocanın ismi?
İyi, Topakalı.
İyi, Mehmet diyor.
Sonra yazdırmıştır da. Topak onlar.
Allah Allah.
Topak gelmiyor canım. Bizim kendimiz o araların değil.
Ha. E dayımgil de Ali koymuş çocuklarının ismini. Onlar nereden bulmuş Ali'leri?
Bilmem nereden buldular. Ölen Mehmet'in adıdır da.
Allah Allah.
Ey, onların çocuklarının adı hep öyle. Bir Perihan'ınkını, Derya'nınkını koymadıydı. Şimdi gelecek onlar da koydu. Birinin kız da birinin oğlu, ikisi oğlan.
Kimin?
Serkan'ınki. Ali'nin kız.
Ha, sen onları diyorsun.
Hı. Onlar da ikisi de gitmiş, nereye gittiyse yoklarmış.
Allah Allah. Nereye git?
Çalışa gitmişler. Ev almış Serkan. O dedesine baktıydı ya.
He.
Onun evini satmış, ev almış. Ama Konya'da mı nerede bilmiyorum.
Hüseyin dayımın kaç çocuğu var?
İki.
Ad isimlerini biliyor musun?
Biri Serkan, şey, Bilge, biri Mehmet şeydi. O yabana gitti.
Adı ne onun?
Onun adı da Ali herhalde.
Evet.